Selçuk Geçer başarılı ekonomi tahminlerini devam ettiriyor. Son dönemde yapmış olduğu dolar çıkışlarıyla bir anda sosyal medyanın ve internet ortamını en popüler ekonomistlerinden bir tanesi olan Selçuk Geçer kısa süre önce dolar ile alakalı oldukça önemli açıklamalar gerçekleştirdi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer herkesi uyardı. Dolar hakkında sık sık yeni açıklamalar yapan ünlü isim yeni tahminleriyle de tam anlamıyla bomba etkisi yaratacak. Selçuk Geçer yatırım yapmak isteyenlere de tek tek uyarıyor. Şubat ayındaki dolar tahminlerini kısa süre önce paylaşan ekonomist Selçuk Geçer yeni yorumlarıyla da birçok insanın ilgisini çekmeyi başardı. Dolar borcu olan vatandaşların üzüleceğini söyleyen Geçen, iki bin yirmi üç yılı tam anlamıyla dolar yılı olacak, Şubat ayı beklentilerimde çok ciddi yükseldi. Piyasalarda yaşanan dalgalanmalar özellikle yatırımcının dikkatini çekiyor ve yatırımcıyı bu alandan uzaklaştırıyor. iki bin yirmi iki yılının son günlerinde elinde dolar olanları uyaran Selçuk Geçer, elinde dolar olarak vatandaşlar mutlaka beklesin sabretsin ifadelerini kullanmıştı. Selçuk Geçer kısa süre önce yeni bir video yayınladı ve iki bin yirmi üç yılında dolar tahminlerinin kırk Türk Lirası kadar olabileceğini söylüyor. iki bin yirmi iki yılında dolar on iki ile on sekiz Türk Lirası arasında değişeceğini ifade etmişti ve bu seviyenin çok daha üstüne çıkıldığı iki bin yirmi üç yılı tahminleri de tam anlamıyla merak konusu oldu. Selçuk Geçer iki bin yirmi üç yılında dolar almak isteyen insanlara da olumlu yorumlar gerçekleştiriyor. Selçuk Geçer'e göre iki bin yirmi üç yılının Şubat ayında dolar yirmi dört Türk Lirası bandını geçecek. Dolar işi üst seviyelerden açıklama yapan Geçer kendinden emin bu alanda iki bin yirmi üç yılının son günlerinde doların kırk Türk Lirası bandına bulabileceğini, dolar bozdurmak isteyen insanların ise mutlaka beklemesi gerektiğini söylüyor. Ünlü ekonomist dolara yatırım yapmanın iki bin yirmi üç yılında son derece faydalı olacağını düşünüyor. Ekonomi alanında yaptığı yorum ve tahminlerle dikkat çeken Selçuk Geçer, dolar kuru ile ilgili sorulan soruları yanıtladı. Üst yüz endeksinde yaşanan son gelişmelere dair değerlendirmelerde bulunan Geçer, dolar, Türk lirası kuru da dahil olmak öngörülerini takipçileriyle paylaştı. Twitter hesabında bazı mesajlar paylaşan ünlü ekonomist Selçuk Geçer şunları söyledi. Borsada onun bunun gazıyla hisse alıp battık bittik diyen acemilere. Burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz. Borsa ile Bursa arasındaki farkı bile ayırt edemeyip, tepeden hisse alıp, bir de kırk yıllık borsacı havalarına girenlere bir ipucu.
İskender'i meşhur olan borsa değildir. Dolar ne zaman otuz olacak diyenlere. Markete git görürsün. Dolar düşecek diyenlere. Kasım yıllık cari açık kırk beş milyar dolar. Aralık altmış milyar doları geçer. Düşecek mi siz karar verin. Endeks dört bin yedi yüz elli beş puana düştü. Bu sebeple endekste devre kesici uygulandı. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi, çarşamba gününün ilk yarısında yüzde sıfır virgül seksen dört düşüşle dört bin dokuz yüz kırk altı virgül yirmi puanı gördü. BIST yüz endeksi, dün düşüş eğiliminde hareket etmesinin ardından günü yüzde üç virgül elli dört değer kaybıyla dört bin dokuz yüz seksen yedi virgül doksan dokuz puandan tamamladı. Ekonomist Selçuk Geçer, kişisel sosyal medya hesabından BIST yüz endeksinde yaşananlarla ilgili olarak önemli açıklamalarda bulundu. Geçer, dolar, Türk lirası kuru da dahil olmak üzere tüm öngörülerini paylaştı. Geçer, burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz diye konuştu. Ekonomist Selçuk Geçer'in ifadeleri şöyle. Buna düzeltme diyenlere. Evet düzeltme ama kimi? Borsada onun bunun gazıyla hisse alıp battık bittik diyen acemilere. Burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz. Borsa ile Bursa arasındaki farkı bile ayırt edemeyip, tepeden hisse alıp, bir de kırk yıllık borsacı havalarına girenlere bir ipucu. İskender'i meşhur olan borsa değildir. Dolar ne zaman otuz olacak diyenlere. Markete git görürsün elinde dolar olanlar sakın satmayın. Yaptığı dolar kehanetleri ile adı felaket tellalına çıkan ünlü ekonomist Selçuk Geçer doların kırk Türk lirası olacağı günü açıkladı. iki bin yirmi iki yılında her söylediği tutan ünlü ekonomist, yeni yıla ilişkin yeni dolar tahminlerini duyurdu. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, iki bin yirmi üç yılı için yeni dolar tahminlerini açıklamaya başladı. iki bin yirmi iki yılında yaptığı dolar yorumları ile gündeme bomba gibi düşen ünlü ekonomist, Şubat ayı tahminleri sonrasında da yine çok konuşulacak. Dolar borcu olan vatandaşa kötü haber veren Döviz piyasalarında da altın piyasalarında dalgalanmalar devam ederken ünlü ekonomistlerin yaptığı yorumlarda vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. iki bin yirmi iki yılında yaptığı dolar tahminleri ile yatırımcılara yön veren Selçuk Geçer yeni yıla ilişkin yeni tahminlerini de açıklamaya devam ediyor. Selçuk Geçer Şubat ayına ilişkin yaptığı dolar tahminleri ile yine çok konuşulacak. Sosyal medya hesabından yeni bir video yayınlayan ve Şubat ayı dolar tahminlerini açıklayan Selçuk Geçer, iki bin yirmi iki yılında yaptığı tüm tahminlerin tuttuğunu belirterek şimdi de doların kırk Türk Lirası olacağını iddia etti. iki bin yirmi iki yılında tahminleri ile yatırımcılara çok kazandıran ünlü ekonomist Selçuk Geçer yeni yıl için yeni tahminlerini duyurdu. bir doların iki bin yirmi üç yılında kırk T L'ye kadar yükseleceğini söyleyen Selçuk Geçer, Şubat ayı itibariyle doların geleceği rakamın yirmi dört Türk Lirası olduğunu vurguladı. Kendinden emin açıklamaları ile her zaman çok konuşulan ünlü ekonomist, yeni yılda yeni rekorların peş peşe geleceğini, artık doların önünün kesilmesinin mümkün olmadığını dile getirdi. Elinde doları olan ve dolara yatırım yapmak isteyenler için tavsiyelerde bulunan ünlü ekonomist, borsa ve altında iki bin yirmi üç yılında riskin daha yüksek olacağını belirterek en güvenilir limanın dolar olduğunu söyledi. Elinde dolar olanların bozdurmak için acele etmemesi gerektiğini savunan ekonomist Selçuk Geçer, iki bin yirmi üç yılında en akıllı yatırımın dolar yatırımı olacağını ifade etti.